Sürmeye devam et. Bu daha doğru. Görmek istiyorum onu. Ne oldu Sel? Unuttun mu? Yazın bir gelişin vardı ya. Bana ne demiştin hatırlasana. İstiyorsun, öyle mi? Biz hep mi senin sınırlarını göstermek zorundayız? Nasıl yani aşkım? Ben aptal değilim. Her şey yolunda mı? Güzel. Ama bu hikayeyi senden dinlemek isterim. Onunla çok kısa sürede kalplerimiz buluştu. Emir'in tüm maskeleri düşecek mi? Karan değil. İzin vermeyeceğim. Hayallerimi yıkmasına izin vermem. Seni bu evden kovacağım. Ama bugün yanımda olmanı da çok isterdim. Ben senin için katilsem, sen de benim için aynı şeysin. Ben de sana kendimi korumak için birkaç hamle yapmıştım. Zamanı geldiğinde, evet mutlu olmuştum. Şayet yanlış hatırlamıyorsam, o çakmak senin elindeydi. Keşke o yangında yok olsaydın. Sana yaklaşan biri olur. Böyle eğilip yere indiriyorsun onu. Hoş geldin. İyi ki geldin. En doğrusu onun odasında kalması. Kapıları kapatın. Borla dans ederken fark etti. Büyük bir aşk olacak ki bu kadar korktum. Çek git buradan. Yoksa anında. Onun için talihsiz bir gün olacak. Çok üzülecek. Ya çek git ya da seni. Kendime engel olamıyorum çünkü. Onu aklımdan çıkaramıyorum. Artık ne yapacağımı da bilmiyorum. Artem Bey bize temayla ilgili düşündüklerini yazmıştı. Allah'ım, ne olur. Sana yalvarıyorum. Ona uzun ömür ver. Onu bana kavuştur. Bu içli dua bir feryat gibi göğe yükselirken, bir şeylerin değişeceğini haber verir. Çünkü bu dua sadece bir aşk değil. Aynı zamanda kadere ve ihanete karşı verilen savaşın başlangıcıdır. Ve bu hikayenin merkezinde Ceylan ile Kara vardır. Artık onların aşkı bir duygu değil, karanlıkla yaşam arasında bir mücadeledir. Bu savaşın en tehlikeli tarafı ise, içindeki bastırılmış kıskançlıkla patlayan Sema'dır. Sema, Kara'nın nikahında adını görmeyi zafer sayarken, Kara'nın gözleriyle Ceylan'a bakışı, onu her gün daha da çılgına çeviriyordu. Bu bakışlar artık aşk değil, Sema'nın varlığını tehdit eden bir tehlikeydi. O sandığı aşk, aslında, değersizliğini aşmak için kurduğu bir hayaldi. Kalbindeki sevgi değil, sahip olma arzusu ve yok etme dürtüsüydü. Ceylan ise karanlık içinde dua ediyor. Aşkına tutunuyordu. Ama bir kadının nefretinin nelere dönüşeceğini bilmiyordu. Sema'nın kötülüğü sinsice yayılıyordu. Ceylan'ın çevresini bir bir zayıflatıyordu. Güvendiği dostlarını etkisi altına aldı. Zayıflıkları, geçmişi koz olarak kullandı. Ceylan'a bir zamanlar kardeş gibi olan Sinay, Sema'nın zehirli sözlerine karşı koyamadı. Kırgınlıklar birikince Ceylan, en büyük ihaneti en yakından fark edemedi. Ama bu Sema'nın asıl planı değildi. Salih'i gözünü kırpmadan öldürebilen biri olarak Ceylan'ı da hedef alabilirdi. Ama bu kez karşısında güçlü bir kadın vardı. Kalbi sevgiyle atan, gözleri açık. Her darbeden güç alan bir Ceylan. Bu yüzden Sema daha ince bir plan yaptı. Her gün Ceylan'ın güvenini sarsacak olaylar kurguladı. Onu yalnızlaştırdı. Karayla arasında görünmeyen duvarlar ördü. Ceylan artık kime inanacağını bile bilmiyordu. Bir yanda Karan'a olan güveni, bir yanda ihanetler, gizli sözler, yarım cümleler. Tam bu kaosta bir sabah Sema'nın tuzağında ölümle burun buruna geldi. Bu an, dizinin en sert sahnelerindendi. Herkes onun sonu geldi sandı. Karan'ın kalbi duracak gibiydi. Ayakta zor duruyordu. Ama bir mucize oldu. Belki dualar, belki aşkın gücü. Her ne olduysa Ceylan döndü. Gözlerini açtığında hiçbir şey eskisi gibi değildi. Bu dönüş onun uyanışıydı. Artık kim dost, kim düşman biliyordu. Artık yalnız değildi. Kara da gerçekleri görmeye başlamıştı. Ama Sema kaybetmeyi bilmeyen biriydi. Kaybettikçe karanlığı büyüyordu. Kendine bile zarar veriyordu. Geçmişin yüküyle, kıskançlıkla, öfkeyle yalnız kaldı. Bu yalnızlık onun sonuydu. Ve bu son, kendi yazdığı sondan ibaretti. Ceylan ve Kara ise acıların ardından yepyeni bir sayfa açtılar. Bu başlangıç sadece bir aşk değil. Güvenin, sadakatin ve inancın göstergesiydi. El ele, kalp kalbe verdiler. Geçmişin gölgesinden sıyrılıp aydınlığa yürüdüler. Yolları kolay değildi. Her adımda sınavlar, yüzleşmeler yaşadılar. Ama bağları artık çok güçlüydü. Aşkları umut oldu, direnç verdi. Çünkü bu hikaye artık sadece Ceylan ve Karan'ın değil, her düşüşten kalkmayı başaranların hikayesiydi. Ve Sema sonunda karanlığında kayboldu. Artık ne aşk kaldı, ne umut. Sadece içini yiyip bitiren sonsuz bir boşluk. Karan'ın izini sürmeye devam et. Bu daha doğru. Görmek istiyorum onu. Ne oldu Sel? Unuttun mu? Yazın bir gelişin vardı ya. Bana ne demiştin hatırlasana. İstiyorsun, öyle mi? Biz hep mi senin sınırlarını göstermek zorundayız? Nasıl yani aşkım? Ben aptal değilim. Her şey yolunda mı? Güzel. Ama bu hikayeyi senden dinlemek isterim. Onunla çok kısa sürede kalplerimiz buluştu. Emir'in tüm maskeleri düşecek mi? Karan değil. İzin vermeyeceğim. Hayallerimi yıkmasına izin vermem. Seni bu evden kovacağım. Ama bugün yanımda olmanı da çok isterdim. Ben senin için katilsem, sen de benim için aynı şeysin.
Ben de sana kendimi Karan'ın izini sürmeye devam et. Bu daha doğru. Görmek istiyorum onu. Ne oldu Sel? Unuttun.